Arkadaşlar, bugün on dokuzuncu dersimizdeyiz. on dokuzuncu dersimiz alıştırmalar dersi. Ee, bir önceki dersimizde harflerin şeddeli bir şekilde okunuşunu öğrenmiştik. Bu dersimizde de şeddeleri biraz daha pekiştirmek adına e, alıştırmalar dersimizi yapacağız. Evet, başlayalım. Ee, bir de bu dersimizde dikkat edeceğimiz e, konulardan bir tanesi e, çekerlere, yani uzatmalara dikkat edeceğiz. Evet, bakınız gördüğünüz gibi Y'nin Y'den sonra elif harfi gelmiş. Hareketsiz bir elif harfi gelmiş. Bu sebeple e, burada bir met oluşmuş. Yani e, Y harfini uzatarak okuyacağız. Mesela bir altındakine bakalım. Yine Y harfini uzatacağız. Eyyühe derken buradaki H harfini uzatacağız. Bu şekilde bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, başlayalım. İyyâke, İyyâke, İnneke, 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 Li Rabbike, Li Rabbike, Li Rabbike, Fesalli, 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 Ya eyyüha, Ya eyyüha, Ennehum, Ennehum, Yemüttühüm, Yemüttühüm, Cehennemu, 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 Tebbet, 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 Temmet, Temmet, Ellezine, Ellezine, Elleti, Elleti, Nüsebbihu, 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 Nukaddisu, Nukaddisu, Yükezzibu, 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 Yübeşşiru, Yübeşşiru, İnna, İnna, Kunna, Minna, Nezzelna, Nezzelna, Tevvâbü. Evet, bakınız burada V harfini uzatacağız. Tevvâbü. Yudillu, Yudillu, Yükezzibune, yükezzibune. Bakınız, B harfinin uzatması vav, hareketsiz bir vav harfimiz var. Ve burada vav'dan önceki B harfini ötresiyle büyük harfini uzatarak okuyacağız. Yükezzibune, yazunnune, yazunnune, yazunnune. Yumitu, yumitu, yuhyi, yuhyi. Lealleküm, lealleküm, lealleküm. Tettegûne, tettegûne. Evet, on dokuzuncu dersimiz bu şekilde. Ee, şeddeleri biraz daha kavramak adına alıştırma dersi. Ee, bu şekilde okuyacağız. Ee, ve burada dikkat etmemiz gereken e, konulardan bir tanesi nedir? Uzatma harfleridir. Uzatmalara dikkat edelim. Çünkü burada e, kendimizi, gözümüzü ne kadar aşina edersek Kur'an-ı Kerim'e geçtiğimiz zaman da e, Kur'an-ı Kerim'i okurken e, okuma esnasında daha dikkatli bir şekilde e, okuyabiliriz. Onun için uzatmalara dikkat ederek e, okumamızı yapalım. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.